Merhaba arkadaşlar. Sistemler konusuna devam ediyoruz. Şimdi duyu organları konusuna geldik. Duyu organlarında biliyorsunuz dışarıdan uyartıları algılayan 5 duyu organımızın yapısını çalışacağız. Bu föyde arkadaşlar göz çalışacağız. Ama önce reseptör tanımına bir bakalım. Reseptörü sinir sisteminde görmüştük, hatırlayacaksınız. Reseptör, duyu nöronu, ara nöron, efektör gibi impulsun taşınma yönünden bahsetmiştik. Öyleyse reseptör neydi hatırlayalım. Reseptör dış ortamdaki uyarıları algılayabilen özelleşmiş hücre grubuydu. Ne yapıyordu arkadaşlar uyarıyı aldıktan sonra? Uyarıyı bir impulsa dönüştürüyordu. Peki ne reseptör için uyarı olabilir? Mesela arkadaşlar ışık, değil mi? Dışarıdan gelen uyarıyı algılayabilmek için. Başka sıcaklık, ses gibi uyaranlar reseptörler tarafından algılanarak iletilebilir. Peki vücut içinde reseptör bulunabilir mi? Bir miktar reseptör var. Mesela kandaki ozmotik basıncı, kandaki pH değişimini veya kandaki karbondioksit konsantrasyonunu algılayan reseptörler var. Çoğunlukla bu tarz reseptörler hipotalamusun içerisinde bulunuyor. Ozmoregülatör veya ozmoreseptör dediğimiz ozmotik basınçla ilgili reseptörler gibi. Reseptörleri arkadaşlar 4 başlığa ayırıyoruz. Fotoreseptör birincisi. Fotoreseptör tabii ki tahmin edeceğiniz gibi foto ifadesinden hatırlayacaksınız. Gözde bulunuyor, ışığa karşı duyarlı bir reseptördür. Kemoreseptör, kemodan hatırlayacaksınız. Kimyasal uyarıları algılayan reseptörler dilde ve burunda bulunuyor. Mekanoreseptör mekanik gibi düşünebilirsiniz. Basıncı algılayan reseptörler deride ve kulakta. Arkadaşlar kulakta sesin işitimi de basınç yoluyla yani mekanoreseptör yoluyla gerçekleşir. Termoreseptör de yine termometreden aklınıza gelir. Sıcaklığa karşı duyarlı, dilde ve deride termoreseptör bulunur. Şimdi duyu organlarımızdan birincisi göz ile başlayacağız. Gözün arkadaşlar görmesinin sınırlı olduğundan başlamış. 3500 ile 7500 arası bir dalga boyundaki ışığı görebiliyoruz. Her ışığı göremiyoruz. Işığı görmemizi sağlayan göz organımız doğumdan sonra en az büyüyen organımızdır. Çok fazla değişmiyor gözün büyüklüğü. Kirpikler, göz kapakları, kaşlar, gözyaşı bezleri ve göz yuvarlağını hareket ettiren kaslar gözümüzü korumak için var. Temel olarak görmeyi sağlayan yapı nedir? Reseptörler, göz merceği ve tabii ki bu uyarıları alıp beyne ileten sinirler. Bunlar da gözün temel kısımlarıdır diyebiliriz. Şimdi öncelikle gözü 3 tabakaya ayıracağız. 1. Sert tabaka. Gözün en dışında bulunan, bakın arkadaşlar takip edin, en dışında sadece ön kısmında bombeleşerek korneayı oluşturan en dıştaki şeffaf ve beyaz kısım, gözümüze baktığımızda beyaz olarak gördüğümüz kısım Gözün sert tabakası. Arkadaşlar çok önemli bir bilgi. Sert tabakasında sinirler var. Yani buradaki darbeleri, ağrıları hissedebiliriz. Ancak kan ve lenf damarı yok. Peki kan ve lenf damarı yoksa burası nereden beslenecek? Hemen bir içerisinde bulunan en dışta şurada sarıyla gösterdiği sert tabaka, bakın içinde gösterdiği tabaka ise damar tabaka. Yoğun miktarda kan damarı içeren tabaka. Hemen altında bulunan kan damarından difüzyonla beslenecek. Bu birinci bilgi. İkinci bilgi, burada farklı olan tek yapı kornea yapısı. Başka farklılaşmış bir yapı yok. Üçüncü bilgi de arkadaşlar, ışıklar ilk defa, göze gelen ışınlar ilk defa korneada kırılıyor. Evet, o zaman sert tabaka için ne dedik? Bir daha söyleyelim. Kan damarı girmez. Gözün önünde bombeleşerek korneayı oluşturur. Kornea ışınların ilk kırıldığı yerdir. İkinci tabaka altındaki damar tabaka. Damar tabakada neler var? Öncelikle onu söyleyelim. Gözün renkli kısmı olan iris tabakası var. Mavi, kahverengi, siyah gibi görülen iris tabakası var. Bol miktarda kan damarı içeriyor ve gözü besliyor. Özellikle de az önce söylediğimiz gibi sert tabakayı, yani en dıştaki beyaz tabakayı, kan damarı içermeyen tabakayı besliyor. İçerisinde melanin pigmenti bulunan iris tabakası dedik, gözün renkli kısmı. Bakın şöyle çiziyorum. Ortasında bir tane göz bebeği var arkadaşlar. Büyüyüp küçülebilme özelliğine sahip göz bebeği var. Sonra başka iris, göz bebeği ve göz merceği var arkadaşlar. Göz merceği irisin hemen arkasında, göz bebeğinin hemen arkasında. Kan damarı bulunmuyor göz merceğinde de. Gelen ışınların korneadan sonra ikinci kırıldığı yer göz merceği. Göz merceği canlı, esnek, saydam bir yapıda ve kan damarı içermiyor. İncelip kalınlaşarak gözün içerisine girecek ışınları belirleyebilir. Nereye düşürecek? Daha da içte bulunan A tabakanın üzerine düşürecek. Şimdi damar tabakanın içerisinde bir de kirpiksi kas, kirpiksi cisim denilen bir yapı var. İrisin etrafında bulunuyor. Bu irisin etrafındaki kaslar göz merceğinin içerideki yapısını sabitliyor. Nasıl yani? Hemen bakalım. Arkadaşlar bakalım neresi damar tabakaya aitmiş. Bakın şuradan bakıyoruz. Damar tabaka gözün içindeki tabaka 1, dıştaki iris tabakası buna dahil. 2, göz merceği buna dahil. Göz merceğini tutan bakın kirpiksi cisim var. Her iki taraftan kaslar var. Onlar da damar tabakaya dahil. Irisin ortasında bir göz bebeği var. Işınların içeriye girmesini sağlayan, orası da dahil. Göz merceğinin kalınlığı değiştirilebilir mi? Değiştirilebilir. İncelip yani küçülüp büyüyebilir göz merceği. İncelip kalınlaşabilir. Buna göz uyumu diyoruz arkadaşlar. Göz uyumu.
Evet. Şimdi dikkat, nasıl gerçekleşiyor? Şöyle oluyor. Biz yakındaki bir cisme baktığımızda göz merceğimiz kalınlaşıyor. Bakın burada kalınlaşmayı şöyle anlıyor bazı öğrenciler. Dikkat edin lütfen. Göz merceğimiz ince kenarlı mercek yapısında. Yani ışınları toplayan bir mercek yapısında. Ancak gözlük camının kalınlaşması gibi. Diyelim ki göz merceğimiz 1,5 numara, uyduruyorum şu anda. Ama yakındaki bir cisme bakarken diyelim ki 8 numaraya kadar çıkabiliyor. Yani kalınlaşabiliyor. Mercek camı gibi, gözlük camı gibi. Burada ince kenarlı merceğin kalın kenarlı merceğe dönüştüğünü düşünüyor kalınlaşıyor dediğimde. Öyle değil arkadaşlar, başka bir merceğe dönüşme yok. Sadece gözlük camı gibi bir kalınlaşma var. Yakındaki bir cisme baktığımızda slime hamuru gibi de düşünebilirsiniz. Bu yuvarlak merceğin her tarafından tutan iplikler var. Bunlara mercek bağları deniyor. Mercek bağları gergin, etrafında bulunan kirpiksi kas kasılı arkadaşlar, kasılı. Bağlar ise mercek bağları veya askı ipleri ise gergin. Çünkü hatırlarsanız kaslar hatırlamayacaksınız çünkü henüz destek hareket görmediniz. Ancak bir sonraki destek hareket sisteminde anlatacağız. Kaslar kasıldıklarında boyları arkadaşlar kısalır. Gevşediğinde ise boyları küçülür. Bakın şöyle hemen göstereyim. Boyları uzayan, bakın hemen gösteriyorum. Pardon, şuraya kasılı dememeliyiz. Şuna arkadaşlar yakındaki bir cisme baktığıma göre evet doğru yazmışım, pardon, kasılı demeliyiz. Uzaktaki bir cisme bakarken ise etrafta bulunan kasın gevşek olması lazım. Gevşek kas ne demek biliyor musunuz? Hatta şöyle daha büyük çizeyim. Gevşek bir kas merceği her taraftan kendisine doğru çeken arkadaşlar gergin iplere sahiptir. Öyleyse şurayı ters yazmışım. Hemen düzeltiyorum. Şurası arkadaşlar ipler gevşek, kasın boyu küçük, askı ipleri gevşek, merceği ortaya doğru serbest bıraktı ve mercek kalınlaştı. Yani şunları birer kişi olarak düşünün, etrafa dizilen kişileri. Ortada bir slime var. Bu slime'ı her taraftan arkadaşlar serbest bıraktık. Slime ortada birikti ve kalınlaştı. Şimdi ise slime'ı her taraftan şu etrafa çizdiğim çubuk adamlar yani kaslar çekiyorlar. Slime çekildiği için mercek inceldi. Her tarafa doğru çektiğimiz için bu ipler şimdi gergin oldu. Kas ise arkadaşlar gevşek oldu. Çünkü kasların boyu gevşediğinde uzuyor demiştik. Öyle olunca ben merceğim kalınken yakındaki bir cisme bakıyorum. Merceğim incelmiş iken uzaktaki bir cisme bakıyorum. Yakından gelen ışınlar kalın mercekte çok fazla kırılarak sarı beneğin üzerine düşürülür. Uzaktan gelenler az kırılarak sarı beneğin üzerine düşürülür. Çünkü uzaktaki bir cisimden zaten gözüme çok az miktarda ışın ulaşır.
Evet, öyleyse yakındaki bir cisme bakarken merceğin kalınlaşması, uzaktaki bir cisme bakarken merceğin incelmesine ne diyormuşuz arkadaşlar? Göz uyumu. Bunu ne sağlıyormuş? Hemen bakalım. Yakındaki bir cisimde kirpiksi kaslar kasılı, asıcı bağlar, mercek bağları veya mercek ipleri gevşek, mercek ise kalın. Bakın şurası mercek kalın ve merceğin kırıcılığı arttırıldı. Uzaktaki bir cisimde kirpiksi kaslar gevşedi. Hemen bakalım, gevşek. İpler gergin, askı bağları gergin, kasılı, mercek ince, ortadaki mercek ve kırıcılık azaldı. İşte bunun adı göz uyumu. Şimdi buna dikkat. Yaşlandıkça göz uyumu bozuluyor. Göz uyumunun yaşlılığa bağlı olarak bozulmasına arkadaşlar presbitlik deniyor. Evet, yaşlılığa bağlı merceğin yeterince kalınlaşmamasından kaynaklanıyor. Öyleyse yeterince kalınlaşmıyorsa yakında mı sorun yaşar yaşlılar, uzakta mı? Yakında sorun yaşar arkadaşlar. Çünkü kalınlaşması yakını görmek için gerekiyordu. Öyleyse yaşlılarda bir yakını görme problemi başlıyor. Aslında bu 45'li yaşlardan sonra yaklaşık olarak herkeste başlıyor. Bir gazete gözlüğü, kitap gözlüğü dediğimiz yakına bakarken kullandıkları gözlük kullanıyorlar. Bu arada odaları da çalışalım. Burada kornea ile bakın şöyle tarıyorum. Kornea ile iris arasında kalan boşluğa arkadaşlar ön oda diyoruz. Kornea ile iris arasındaki boşluk. İris ile mercek arasında, yani şu arkadaki boşluğa ise arkadaşlar arka oda diyoruz. Ön oda ve arka oda. Peki arkada içi sıvı dolu bir yuvarlak yok mu göze şeklini veren? Buna da camsı cisim diyoruz. Camsı cisim ise göz küresinin şeklinin korunmasını sağlıyor. Aynı zamanda merceğin ve korneanın beslenmesini sağlıyor. Ve arkadaşlar geldik en içteki tabakaya. En içteki tabaka ise A tabaka. Bakın şurada sarıyla göstermiş. Sarıyla, ben üzerinden kırmızıyla geçiyorum. A tabaka gözün ön kısmına kadar gelmiyor. Arkada kaldı. Burada iki tane önemli kısım var. Birincisi sarı benek, ikincisi de kör nokta. Kör nokta reseptör bulunmayan görme sinirlerinin geçtiği kısımdır. Eğer görüntü mercekten kırıldıktan sonra sarı beneğe değil de kör noktaya düşürülürse kişi hiçbir şey görmez. Bu yüzden buraya kör nokta adı verilmiş. Arkadaşlar geçmiş yıllarda bir sınav sorusu geldi. Sınav sorusunda diyor ki görmeyi sağlayan fotoreseptörler nerede bulunur diye soruyor. Fotoreseptör gözde sarı benekte bulunur. Fotoreseptörler iki çeşit, bir çubuk hücreleri, iki koni hücreleri. Şimdi ayrıntılarını çalışacağız. Ancak soruda şıklarda sarı benek yoktu. Sarı benek yoksa cevaba ne demeliyiz? A tabaka değil mi? Ama şıklarda A tabaka da yoktu. Ne yazmıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Retina yazmıştı. Dolayısıyla A tabakanın diğer adının retina olduğunu da hatırlamamız lazım.
Öyleyse reseptörler retinada sarı benek üzerine yoğunlaşmıştır. Evet, şimdi bir örnek yapalım. Sonra sarı benek kısmını çalışalım. Görme olayında ışın yapılarından hangi sıraya göre geçer diye bir soru. Önce nereden geçecekti? En dışta korneadan geçecekti değil mi? Kornea ışınların ilk kırıldığı yer, mercek ikinci kırıldığı yer. Gözün ön kısmındaki bombeleşmiş kısma kornea diyoruz. Bunun hemen arkasında ince kenarlı mercek var. İkinci geçeceği yer mercek. Sonra arkadaşlar göz yuvarlağının içini dolduran bir camsı sıvı vardı, hatırlayacaksınız. Sonra camsı sıvıdan geçecek ve en son retinanın üzerinde A tabakanın üzerindeki sarı beneğe düşürülecek. Öyleyse cevabımız B seçeneğidir. Evet, bir başka örnek bakalım. Uzaktaki bir cisme bakan bir kişide, şimdi yakınla uzak arasındaki konuyu güzelce çalıştık. Öyleyse uzaktaki bir cisme bakıyorsa kişide ne gerçekleşir onu konuşalım. Uzaktaki cisimde arkadaşlar asıcı bağların kasıldığını hatırlayalım. Nasıl oluyordu? Uzaktaki bir cisme bakıyorsam eğer ben merceğin arkadaşlar ortada ne yapması gerekiyordu? İncelmesi gerekiyordu. Merceğin incelebilmesi için onu tutan iplerin kasılı olması gerekiyordu. Yani asıcı bağlar kasılı. Onun etrafındaki kirpiksi cisim veya kirpiksi kas ise gevşek olmalı ki boyu uzasın ve ipleri kendine doğru çeksin. İpler de merceği çeksin ve mercek incelsin. Öyleyse mercek kalın ve kirpiksi kas kalın yanlış. Asıcı bağlar kasılır. Cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet, şimdi sarı beneği çalışıyoruz. Sarı benekte arkadaşlar yuvarlak bir yapı düşünün. Sarı beneği şöyle yuvarlak bir yapı düşünün. Çevresinde çubuk hücresi dediğimiz veya diğer adı çomak hücresi, aklınızda olsun. Çubuk veya çomak hücreleri sarı beneğin çevresine konumlanmış. Koni hücreleri dediğimiz renkli görmeyi sağlayan hücreler ise merkezde. Tekrar edeyim. Siyah ve beyaz görmeyi sağlayan, renklere fazla duyarlı olmayan, özellikle loş ışıkta yani karanlıkta çok iyi çalışan hücreler çubuk hücreleri. Koni hücreleri ise renkli görmeyi sağlıyorlar. Özellikle parlak ışıkta cismin ayrıntılarını görmeyi sağlıyor. Koniler merkezde, çubuklar çevrede. Peki koniler mi daha çok, çubuklar mı daha çok? Arkadaşlar çubuk hücreleri daha çok. Ancak yine önemli bir not, vücudumuzda bulunan reseptörleri, hani fotoreseptör, kemoreseptör diye sınıflandırmıştık ya, reseptörlerin sayı bakımından %70'i fotoreseptördür. Küçük bir alanı kaplamasına rağmen fotoreseptör sayısı vücudumuzda çok fazla. O yüzden oraya dikkat. Koni reseptörleri merkezde olduğu için gözümüze dışarıdan yaklaştırdığımız bir cismin önce şeklini görürüz, sonra rengini görürüz.
Merkezde önemli bir bilgi. Buna bir ünlem işareti koydum. Merkezde konilerin bulunmasından dolayı cisme yandan yaklaştırılan gözümüze bir cismin önce şeklini görürüz. Daha sonra rengini algılayabiliriz. Çünkü çubuklar şeklin algılanmasını, koniler ise rengin algılanmasını sağlar. Peki gözümüzdeki rodopsin maddesini çalışalım. Gözde rodopsin denilen bir pigment var. Bu rodopsin pigmenti, şöyle hemen şuraya yazalım. Retinal ve opsin adı verilen iki maddeden oluşuyor. İkisinin birleşmiş haline rodopsin diyoruz. Bunu not alın arkadaşlar. Retinal bir çeşit A vitamini, opsin ise bir protein. Hani A vitamini göze iyi gelir, görmeye iyi gelir diyoruz ya arkadaşlar. İşte yeterince A vitamini almazsak vücudaki havuçta bol miktarda bulunuyor, hatırlayacaksınız. O zaman retinal üretemez, o zaman görme ile ilgili sorunlar yaşarız. Çünkü retinal ve opsin birleşerek karanlık bir ortamda tekrardan rodopsine dönüşüyor. Aydınlık bir ortamda ise parçalanıyor. Bakın şurada yazmış bunu, hemen altını çizdim. Siz de benimle birlikte altını çizin. Burayı yıldızladık. Bu nedenle retinal ve opsin parçalanıp birleşmesini beklediğimiz için, diyelim ki karanlıkta odanızda uyuyorsunuz, birden üzerinize ışık açıldı. Anneniz böyle sizi uyandırmaya geldi. Böyle birkaç saniye gözümüz böyle bir bulanır değil mi? Tam olarak göremeyiz. Veya ışıklı bir ortamda oturuyoruz. Akşam salonda oturduk, televizyon izliyoruz. Birden ışıklar kapandı. Bir an böyle sanki her yer zifiri karanlıkmış gibi olur. Birkaç saniye geçtikten sonra işte camın yerini, dolabı, televizyonu vesaire eşyaların yerlerini, kapıyı, prizleri görebiliriz. İşte bunun sebebi retinal ve opsinin parçalanıp birleşmesini beklememiz. Dolayısıyla bu durum rodopsin yeterli görme için eğer az olursa bazen yeteri miktarda göremeyiz. Neden dolayı da retinalden dolayı, yani A vitamini yeterince olmazsa. O zaman ne lazım? A vitamini lazım. A vitamini eksikliğinde ne olur öyleyse? Gece körlüğü. Halk arasında buna tavuk karası deniyor. Ortam birazcık loşlaştığında bu kişiler hiçbir şey görmüyorlar. Evet, devam edelim. Şimdi bir konu daha var arkadaşlar. O da sol gözümüzün beynin sağ tarafı tarafından, sağ gözümüzün ise beynin sol tarafı tarafından kontrol edildiği bilgisi. Burada beynin arka tarafında oksipital lob dediğimiz bir lob vardı. Görme merkezi. Ve beyne gelen sinirler sağdan sola, soldan sağa geçerken nerede çapraz yapıyorlardı? Hatırlayacaksınız, sırt kısmındaki omurilikte çapraz yapıyorlardı. Ama şimdi göz dediğimiz organ zaten beynin üzerine yapışık bir organ değil mi arkadaşlar? Zaten beyne yapışık. Bir daha neden tekrar sinirler omuriliğe kadar gitsin? Hemen beynin kabuğunda, yani uç beyinde çapraz yaparak arkadaki oksipital loba geliyorlar. İşte uç beyinde çapraz yaptıkları bu noktaya optik kiyazma noktası deniyor.
Bunu unutmayacağız. Beyin kabuğunda yani uç beyinde görme sinirlerinin çapraz yaptığı nokta optik kiyazma noktasıdır. Evet. Şimdi görme olayındayız. Sıralama yapalım. Önce 1 korneada kırıldı. 2 merceğe ulaştı. 3 camsı cisimden geçtikten sonra retinanın yani sarı beneğin üzerine geldi. Ancak görüntü burada ters oluştu. İmpulslar buradaki uyartıyı beyne ilettikten sonra beynin görme merkezinde yani oksipital lobda görüntü düz algılandı. Evet. Gözle ilgili arkadaşlar İbn Heysem çalışmalar yapmış. Optik sinirden başlayarak irisi, korneayı, merceği, her birinin arkadaşlar gözdeki görme görevini ustaca resimlemiş. Bu da aklımızda kalsın. Şimdi görme kusurlarını çalışacağız. Kusurlardan birincisi miyop. Miyopluk arkadaşlar uzağa görememe, hatırlayacaksınız. Görüntü sarı beneğin neresinde oluşacak? Önünde. Yani uzaktan gelen ışınlar sarı beneğe kadar ulaşamayacak. Hani uzaktan geldiler ya, yoruldular. Görüntü sarı beneğin önüne düştü. Neden dolayı? Çünkü buradaki merceğimizin kırıcılığı çok fazla. Uzaktan gelen ışınları çok kırmak istemiyorduk ama çok kırınca görüntü sarı beneğe ulaşamadı. Öyleyse benim merceğim ince kenarlı mercek olduğuna göre ben onun önüne etkisini kıracak kalın kenarlı bir mercek koyuyorum. Kalın kenarlı mercek görüntüyü sarı beneğe kadar ulaştırıyor. Öyleyse bir daha söyleyelim. Miyopluk uzağı iyi görememe durumu, görüntü sarı beneğin önünde oluşur ve kalın kenarlı mercekle düzeltilebilir. Eğer benim göz bebeğimin, pardon, göz yuvarlağımın uzunluğu şu sarı benek şurada olacak şekilde olsaydı, değil mi? Bir görme kusuruna sahip olmazdım. Ama sarı benek arkada. Öyleyse gözün önden arkaya doğru çapı uzadığında da bir miyopluk meydana gelebilir. İlla sorun mercektedir diyemeyiz. Göz yuvarlağının şeklinin bozuk olmasından da kaynaklanabilir. Bu bilgi de aklımızda kalsın. Aynı şekilde hipermetropluk da göz yuvarlağı eğer normalden daha uzun olmuş olsaydı, yani biraz arkada olmuş olsaydı bir görme problemi yaşamazdık. Ancak sarı benek bakın görüntünün düştüğü yerin önünde. Dolayısıyla göz yuvarlağının çapının normalden kısa olması, değil mi? O da hipermetropluk için bir sebep. Veya yakını iyi görememek. Neden iyi göremiyorum? Çünkü göz merceğim yeterince kırıcı değil. Öyleyse göz merceğim ince kenarlı mercek. Onun önüne hemen bir tane daha ince kenarlı mercek koyarak görüntüyü sarı beneğin üzerine çekiyorum. Görüntü sarı beneğin normalde arkasında oluşuyor bu göz kusurunda. Öyleyse bir daha tekrar edelim. Yakını iyi görememeye hipermetropluk diyoruz. Görüntü sarı beneğin arkasında oluşuyor ve ince kenarlı mercekle tedavi ediliyor.
Astigmatlıkta arkadaşlar göz merceğinin pürüzlü olması. Bakın normal düz böyle bir göz merceği çizdiğimi düşünün. Şimdi astigmatın göz merceğini çiziyoruz. Göz merceği çok fazla kavislenmiş. Işınları çok fazla noktaya düşürüyor. Yani gelen gözde sarı beneye düşmesi gereken uyartılar